Şunu sormuştum, tam cevabını isterken orada bağlantımız gitti. Şimdi İsrail'le Türkiye arasındaki normalleşme Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye ilişkilerine nasıl yansır?
Evet.
Özellikle kongre üzerinde bir etkisi olur mu?
Evet, ya ben sizinle tamamıyla aynı düşünüyorum. Yani sorunuzun içindeki tezi de kabul ediyorum. Ben de açıkçası notlarım arasında almıştım. Sağ olun, siz ifade ettiniz. Amerika ile bir yumuşama döneminin, yani detante döneminin başlamasının yüksek olasılık olduğunu düşünüyorum. Sadece kongre ile yani Temsilciler Meclisi veya Senato ile değil, aynı zamanda askeri, efendim yani güvenlik, ticaret çok çeşitli alanlarda İsrail'le yaşanan bu detantenin çeşitli alanlarda uluslararası ilişkilerde spillover dediğimiz bir yayılma etkisinin olacağını ifade etmem gerekiyor. Müsaadeniz olursa hem hocamızın bıraktığı yerden ben devam edeyim.
Hı hı.
Böylece bir şey oluşturmuş olalım, bağlantı kurmuş olalım. Filistin meselesine dair Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tutumu çok açık ve bellidir. İki devletli çözüm taraftarı olduğunu her açıdan dile getirmektedir. Filistin meselesine İsrail'le ilişkilerin ben pozitif manada yansıyacağını öngörüyorum. Buna dair ki temel tezim şu: Türkiye'nin İsrail'le arasındaki ilişkilerde yaşanacak olan yakınsama veya detante yani yumuşamanın Türkiye'nin İsrail'in Filistin'le olan çözüm sürecine yahut sorunlarının diyalog kanalıyla, diplomasi kanalıyla görüşmesine pozitif manada yansıyacağını düşünüyorum. Bu tezimi de şu şekilde müsaadeniz olursa Helin Hanım argümanlaştırmak istiyorum.
Hı hı.
Buradaki argümanım şu: Türk dış politikası, yani geleneksel Osmanlı'dan miras alan Türk dış politikasının temelde sahadaki uygulaması yine uluslararası ilişkilerde balance of power olarak ifade ettiğimiz güç dengesi siyasetini izlemek ve taraflar arasında dengeleyici bir rol üstlenmeye yöneliktir. Türk dış politikasının temel temayülü. Ukrayna ve Rusya meselesinde de bunu çok açıkça son dönemlerde gözlemledik. Dolayısıyla Filistin ve İsrail konusunda ülkemiz, devletimiz çok net bir şekilde müzakere ve diyalog kanallarının açık tutulmasına hizmet edebilecek bir yaklaşım, bir paradigmaya sahiptir.
Hı hı.
Ben bunun bu anlamda olumlu olacağını düşünüyorum.
Evet.
Ama yani buradaki temel endişem şu: bu çözüm, yani bu yumuşama detante döneminin olarak ifade edelim.
Evet.
Bu dönemin bir takım yani Filistin için efendim Filistin'in aleyhine olabileceğine yönelik bir takım yani karşı propagandalarla olumsuz bir muhtevaya sürüklenmesi endişesini de açıkçası taşıyorum. Ben Filistin için
Nasıl, onu biraz açar mısınız hocam? Tam anlayamadım. Yani bu yumuşamanın bu dönemin Filistin lehine olabileceğine derken ne kastettiniz?
yani şöyle, evet.
Filistin'in lehine şöyle olabilir bu durum. Biliyorsunuz Filistin'le İsrail'in arasındaki sorunların çözümünde dengeleyici bir güce her zaman ihtiyaç duyuldu.
Evet.
Ama Filistin ve Filistinli kardeşlerimiz sorunlarının çözümünde uluslararası gücü çok fazlasıyla yanında bulamadılar. Türkiye bir bölgesel güçtür, bir bölgesel liderdir. Bu güç ve liderliğinden hareketle İsrail'in Filistin'e yönelik uyguladığı yahut uygulamayı düşündüğü politikalar ve paradigmalarda Türkiye dengeleyici bir güç oluşturabilir.
Hı hı.
Türkiye arabulucu ve müzakereci diplomatik bir yöntem geliştirebilir. Çünkü İsrail Filistinlere yönelik hard power olarak ifade ettiğimiz kaba güç, sert güç politikasından yani özellikle bir takım aşırıcılar asla vazgeçmek istemiyor. Ama Filistin tarafı da bu işi müzakereyle, diyalogla çözüm taraftarı. Bununla birlikte şimdiye kadar bir zemin bulunamamıştı. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve İsrail Cumhurbaşkanı'nın bu buluşmasının ben bölgede barış, istikrar ve güvenlik unsurlarını konsolide edecek bir buluşma olacağını öngörüyorum.
Hı hı. Peki şimdi Turgut Alp Boyraz, birazdan sana döneceğim. Lütfen o İsrail basında yer alan bir haber demiştin, onu unutma. Aklının bir köşesinde dursun. Filistinli araştırmacı, gazeteci Muin Naim de bizimle birlikte. Sayın Naim merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür.